Arkadaşlar biliyorsunuz Birleşik Haziran Hareketi içerisinin bileşenlerinden biriyiz. Ben Ö D P Merkez İlçe Başkanıyım. Son bir aydır da laik, demokratik, bilimsel eğitim, ana dilde eğitim diye bir e, eylemliliğimiz var. Bu eylemlilik esnasında biliyorsunuz bu boykottan sonra birçok ilde arkadaşlarımız operasyon çekildi. İzmir'de benim bildiğim kadar e, nerede olacaktı?
Manisa.
Manisa'da, Artvin'de, Kocaeli'de.
Edirne'de.
İşte biz de e, burada, e, bize de burada bir gözaltı oldu. Gözaltına alınmamızın sebebi sosyal paylaşım sitelerinden haberleri paylaşmamız. E, mesela birinin şeydi, e, Hüseyin Aygün'ün Muhalefet nokta org'daki bir haberi vardı. Bu haberde de şey yazıyordu. Bu Özgecan kardeşimiz için e, bu e, öldüren sadece bu üç kişi değil, e, bu üç kişinin üstüne bir de Tayyip Erdoğan'ı da eklemek lazım. Bunun katili Tayyip Erdoğan da demişti. Ben de Hüseyin Aygün'ün o haberini o siteden paylaştım. Bunu da iddianameye e, koymuşlardı. Onun daha dışında işte hırsız, e, katil, Erdoğan dedik. E, bunlar vardı. E, ki biz gerçekleri söyledik. Yani her şey göz önünde. Biz e, gördük Gezi'de onca arkadaşımız başka bir dünya kurmanın mücadelesini verirken o arkadaşlarımızı yitirdik. Tayyip Erdoğan tam da o sıralarda Cumhurbaşkanı değil ama Başbakandı. Demişti ki polislere emri ben verdim demişti. E ben verdim deyince şimdi siz ne anlıyorsunuz arkadaşlar? Çünkü katil olmuş oluyor. Çünkü onlarca arkadaşımız öldü. Buradan doğru kendisine gerçekleri söyledik, katil dedik. Diğer taraftan hırsız meselesine geldiğimiz zaman hırsızlıkta banknot sayma makinalarından tut ki para kasalarından tut ki oğluyla kızıyla telefonlarında milyonlarca dolarları sıfırlamalarında da şahit olduk. Ya binlerce milyonlarca insan olarak. Buradan doğru da hırsız dedik. Aslında biz yine yanlış bir şey demedik. Cumhuriyet Cumhurbaşkanı'na biz hakaret etmedik. Cumhurbaşkanı da siyasiler tarafından, benim gibi özellikle devrimciler tarafından da eleştirilebilir. Biz gerçekleri söyledik. Gerçek olanı yani Türkiye'de yaşayan milyonlar olan insanların yüreğinden, içinden gelenleri söyledik. Buradan doğru da hukuksuz bir şekilde üç gün e, Tokat işte bilmem ne tipidir, A tipi midir, B tipi midir, T tipinde üç gün alıkonulduk arkadaşlar.